Herkese merhaba. Kahvaltı için peynirli yumurta yapacağım. Bizim evin klasiklerindendir. Şimdi peynir, yumurta, tereyağı. Başka bir şey yok. Tereyağı hafif erimeye başladı. Hemen peynirlerimi de atıyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Peynirlerin erimesini beklemeden hemen yumurtalarını da ilave edeceğim şimdi. Yumurtalar pişerken peynir de eriyip içine karışacak. İsteğe göre <clears throat> yani işte çeşitli baharatlar eklenebilir. Acı isteyen acı ekleyebilir. Bunu fazla karıştırmayacaksınız. Böyle omlet gibi değil. Bu bizim bildiğin hani yumurtayı kırıp karıştırıp pişirdiğimiz tarzda yumurta ve peynir. Peynirler yumurta pişerken eriyecekler. Eğer büyük gelirse böyle ufaklayabilirsiniz. Yumurta piştiğinde zaten olay tamamdır. Evet abi. Budur. Altını kapattım. Biraz cızırtısı dursun. Sofraya alıp yemeye başlayacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.